Bir anne ve baba olmanın en temel görevi, kendine değer veren, saygı duyan ve kendine güvenen çocuklar yetiştirmektir. Böyle yetişen çocuklar, mutluluğa ve başarılı olmaya hazır hale gelirler. 2. Çocukların anne ve babaları tarafından hiç kesilmeyen ve şarta bağlı olmayan bir sevgi, onaylanma ve kabullenilme akışına ihtiyaçları vardır. Bu onların sağlıklı gelişimleri için ihtiyaç duydukları en önemli şeydir. Bunları alamadıkları takdirde hayatları boyunca sevginin, kabullenmenin ve onaylanmanın arayışı içinde olurlar. 3. Çocuklarına her gün onları ne kadar sevdiğini hem sözlerinle hem de davranışlarınla göster. Sevgi dolu göz temasları ve sıcak fiziksel temaslar kurarak, ilgini onlara odakla, birlikte yürüyüşlere çıkarak, sinemalara, seyahatlere ve öğlen veya akşam yemeklerine giderek onlarla bolca zaman geçir. Çocuğunu ne kadar sevdiğini ona ayırdığın zamandan başka hiçbir şey anlatamaz. 4. Eğitimleri ve ev ödevleriyle ilgilenerek çocukların için üstün bir başarı ortamı yarat. Ellerinden gelenin en iyisini yapabileceklerine dair olumlu bir beklenti içinde ol. Onlara inandığını söyle. Fikirlerine değer verip düşünceleri ve duygularıyla aile hayatına katkıda bulunmaları için onları cesaretlendir. Onlara saygıyla davran ki onlar da kendilerini saysınlar. 5. Çocuğunun örnek aldığı model olduğunu hiç unutma. Çocukların bilinçli veya bilinçsizce hayatları boyunca sana benzemek için mücadele eder ve diğer insanlara da senin onlara davrandığın gibi davranırlar. Eğer onlara iyilikle, sabırla, sevgiyle, saygıyla ve takdirle yaklaşırsan, onlar da tam olarak fonksiyon gören ve kendini gerçekleştiren birer birey olarak yetişirler.